Galata Kulesi'nin sırlarını duydunuz mu? İstanbul'un karanlık gecelerinde, Galata'nın dar sokakları soğuk bir sisle örtülürken, bu kulede akıllara kazınan olaylar yaşanırdı. Söylenenlere göre, kule geceleri bekçisine her seferinde yeni bir kabus yaşatırmış. O gece kulede nöbet tutan Ali Efendi, içini kemiren bir huzursuzlukla uyandı. Şehrin sessizliği daha önce hiç böyle ürpertici gelmemişti. Kulenin tepesine doğru bakarken açık bir pencere gördü. Sabah kapalı olan bu pencere nasıl açılmıştı? Kuleye adımını atar atmaz bir şeylerin ters gittiğini hissetti. Merdivenlere çıktığında yukarıdan gelen adım seslerini duydu. Boş merdivenlerde yankılanan insan adımlarına benzer sesler. "Kim var orada?" diye bağırdı ama karşılık yoktu. El fenerini çıkarıp yavaşça basamakları tırmandı. Ancak her adımında bir adım arkasından gelen başka adımlar onu takip ediyordu. En tepeye ulaştığında gölgelerin içinde hareketsiz duran bir figür gördü. Fenerini tutar tutmaz figür hızla dağıldı.